Instagram'da tanınmış kişilerin hesaplarında mavi tik rozeti bulunuyor. Bu rozetler hesabın onaylı olduğu anlamına geliyor. Dolandırıcılar ünlü olmayan vatandaşları mavi tik vaadiyle kandırıyor. Instagram'da bir araba fiyatına mavi tik satılıyor. Detaylar haberimizde.
Mavi tik satıyoruz diye kandırdılar. Yüz binlerce liralık vurgun yaptılar.
Mavi tikiniz var mı?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Mavi tikiniz var mı?
Yok.
Mavi tikiniz yok.
Yok.
Ne olduğunu biliyor musunuz?
Onu da bilmiyorum.
Mavi tik nedir?
Mavi tik sizi diğer hesaplardan ayırmaya yarayan bir özellik.
Tanınmış insan olmak gerekiyor mavi tike sahip olmak için.
Tanınmış bir kişi değilsiniz ama yine de mavi tike sahip olmak istiyorsanız Instagram'da özellikle bu alanda yardımcı olduğunu iddia eden yüzlerce dolandırıcı var.
Benim de bir onay rozetim var ama hiçbir şekilde para karşılığında ya da birilerine para vererek bunu almadım. İlgili şartları, koşulları sağlayarak mavi onay rozetine sahip oldum.
Dolandırıcılar Instagram'da mavi tik satıyoruz diyerek çok sayıda kişiyi ağına düşürdü. Tanınmış kişilere verilen mavi rozete sahip olmak isteyen yüzlerce kullanıcı mağdur oldu.
Panel için 5.000 lira, haber için 10.000 lira, etkileşim için 5.000 lira bir şekilde elinizi verdikten sonra kolunuza kaptırmış oluyorsunuz.
Yüksek bir miktar para karşılığında size mavi tik satan kişilerin bazıları gerçekten de yasal olmayan yollarla sizin hesabınızı onaylanmış bir hesaba dönüştürebiliyor. Ancak çoğu zaman bu kişiler dolandırıcı oluyor.
Yani doğrudur. Yani dolandırıcılık şu anda bir sürü çeşitleri var.
Niye vereyim ki?
Yok, hiç gerek duymam ya. Niye ki?
Niye vereyim yani? 1 lira bile vermem.
Şimdi önce güveneceksin, güvenmeyeceksen bakma.
Güven tamam hocam. Belli bir noktadan sonra 30 bin lira, 40 bin lira para vermiş oluyorsunuz. Merak etmeyin, çok az kaldı. Şu 5 bin lira iş bitecek, 10 bin lira iş bitecek derken.
Sonuçta bir ün, şöhret, yani sosyal medyanın gücü de bayağı önemli. Şu an şöhret çok önemli.
Instagram'da oluşan bu pazarda mavi tiklerin fiyatı dikkat çekiyor. Çünkü şöhret ucuz bir şey değil. Fiyatlar 50 bin liradan başlıyor, 250 bin liraya kadar çıkıyor. Dolandırıcısına göre değişiyor. Yani burada vatandaşlar araba fiyatına mavi tik satın alıyor.
Araba fiyatı kadar ödeme yapan ünlü isimler ve takipçiler de söz konusu.
Araba satın almak isterim ya. Araba işimize yarayacak. Mavi tikle işim yok. Mavi tike mi bineceğim? Arabaya binerim.
Meşhur olursam mavi tik de alırım tabii ki de.
Dolandırıcıların kurduğu mavi tik tuzağına düşmemek için ne yapılması gerekiyor?
Kesinlikle DM'den gelen ben size mavi tik alacağım denen mesajlara hiçbir şekilde kanmamak, inanmamak gerekiyor.
Dikkat edecekler, yapacak bir şey yok yani. Akıllı olsunlar yani, gerek yok yani.
Dikkatli olmaya çalışacaksınız elinizden geldiği kadar.
Çok dikkat etmeleri lazım. Çok önemli yani, Allah korusun, yazık günah.
Yani her şeyi araştırsınlar, baksınlar, doğruyu bulsunlar yani her üçkağıta gelmesinler.